Merhaba arkadaşlar. Üçüncü videomuzda sadece soru çözümü yapacağız. Kitabımızın 138 ve 148. sayfaları arasındaki sorulardan birkaç tanesini seçtim. Beraber çözelim şimdi. X uzunluğu, bakın normal şartlarda kuvvet yardımıyla bu soruyu çok rahat çözeriz ama kuvvet müfredatta olmadığı için ben bu soruyu klasik yolla çözeceğim. Merkezi belirlediğinizde keyfinize göre bir merkez belirliyorsunuz tahmini olarak. Dolayısıyla merkez ve kiriş gördüğünüzde kirişi hemen dikmeye iniyorsunuz. Dikmeye indiğinizde kirişi ortadan ikiye böler. Bu durumda buraya da 2 birim kalır. İndiğiniz dikmenin uzunluğu ne kadardır? Dikkat edin, 10'dur. Kirişle çemberin üzerindeki ortak noktayı birleştirdiğinizde yarıçapın 10 kök 2 olduğunu görürsünüz. X uzunluğunun da içinde olabilecek bir dik üçgen, Pisagor bağıntısı. Bakın burası 90 derece. Şurası O ile F arası 2 birimdir. X'in de içinde olacak bir dik üçgen bulmaya çalıştım. Bu dik üçgenden, bakın şuradan dik üçgenden hipotenüs yani yarıçap 10 kök 2'dir. Şu uzunluğu bulduğunuz takdirde soruyu çözeceksiniz. Oraya da biz h diyelim. Hemen yazıyorum. H kare artı 2'nin karesi eşittir 10 kök 2'nin karesi şeklinde yazdığımda burası 196'da neyin karesidir? 14'ün karesidir. Şu uzunluğa 10 demiştik. Yukarıda kalan parçaya da 4 birim yazarsınız. Bu soruda ise çaplı çemberde 45 dereceyi vermişim diyor. 16 ve 7'yi verdiğime göre x'i bulacaksın diyor. Yani yarıçapı. Yine keyfimize göre bir merkez aldık. O merkezi alalım. Kirişi gördüğümde ben ne yapacaktım? Kirişi hemen kafa atacaktım. Kirişe dikmeyi iniyorum. Dikmeyi indiğim zaman 16 birimlik kirişi ne yapar? 8 8 şeklinde ikiye böler. 45'in karşısına dikme indim. Bu indiğim dikme kaç birim olur? 15 birim olur. Çünkü ikizkenar dik üçgen vardır. Burada 15 birim vardır. Bizden istenen uzunluk neydi? Yarı çaptı. Yani x uzunluğu çaptı. O zaman 8, 15, 17 üçgenini birleştiriyorum. Yani hipotenüs moduna getiriyorum yarıçapı. Buradan Pisagor yardımıyla yarıçapı buluyorum. Çapında 34 birim ettiğini söyleyebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, şekilli bir soruyla devam ediyoruz. Şekilde diyor ki bir dikdörtgen vermişiz diyor. Biz dikdörtgeni süsledik 24 24 diye. Burası da tabii 90 derecedir. Bakın hemen FK uzunluğunu ben bulabiliyorum. FK uzunluğunda 10, 5 çarpı 2, 24. Demek ki burası 13 13 şeklinde bölünecektir. Buradan arkadaşlar şöyle bir çizgi çektiğimde, E'ye bir çizgi çektiğimde muhteşem üçlüden burası da 13 edecektir. İkizkenarın dikmesini indiğimde ikizkenarın dikmesi tabanı 5, 5 böler. Yine buradan aşağı doğru dikme indiğimde kirişe dikme indiğimde 12, 12 böler. Burası 4 birimdir. Bakın burası 5 birimdir. Nereden? Şuradan söyledim. 5 birimdir.
Burada D noktasını birleştirip dışarıdaki, hatta bunu biraz mavi yapalım. D noktasını birleştirip dıştaki çemberin yarıçapını bulmaya çalışıyorum. Dıştaki çemberin yarıçapı şuradaki dik üçgenin hipotenüsüdür. 9, 12, 15'tir. Demek ki dıştaki çemberin yarıçapı, yani şuraya olan mesafe 15'tir. Dıştaki çemberin yarıçapı buraya olan mesafe de 15'tir. 15, 15 daha cevabımız 30 birim olur. Bu soruya baktığımızda AB uzunluğu kaç cm'dir şeklinde bir soruyla karşılaşıyoruz. 45 derecelik açının köşesine baktığınızda çemberin üzerindedir. Çemberin üzerinde olan bir açı gördüğü yayın yarısı kadardı. Demek ki yay 90 derecelik yaydır. A noktasıyla O noktasını birleştirdiğinizde merkezden baktığınız için merkez gördüğü yaya eşitti. Yani 90 derecelik yaya eşitti. O zaman burası da 4 kök 6 edecektir. 4 kök 6, 4 kök 6 ikizkenar dik üçgenden 4 kök 12 olur. 8 kök 3 olur. Bu soruda bir çember parçası verilmiş. X uzunluğu ne kadardır diyor. Şimdi kirişi gördüğümüz zaman biz hemen ne yapıyoruz? Kirişe hemen dikmeyi iniyoruz. Kirişe dikmeyi inmemizin sebebi kirişi ortadan ikiye böler ve aynı zamanda dikmeden dikme indiğimiz için arkadaşlar Öklit bağıntısıyla karşılaşırız. Yarıçap uzunluğumuz x'tir. Bakın Öklit bağıntısını hemen şuradan yazıyorum. X çünkü bu da yarıçaptır. Şuradaki uzunluğa x demiş yarıçap. X kare eşittir neydi? 4 çarpı hipotenüsün tamamı yani 12. 4 çarpı 12 şeklinde yazdım. Bu da 48 eder. 48 de 16 çarpı 3'ten 4 kök 3 olarak bulunur. Bu soruda ise yine D merkezli bir yarım çember verilmiş. D merkez olduğu için şurası da aynı şekilde iki eşit parçaya bölünecektir. Bakın bunu hemen C ile B'yi birleştiriyorum. C ile B'yi birleştirdiğim zaman arkadaşlar burada karşımıza bir dik üçgen, çapı gören çevre açıdan dolayı bir dik üçgen çıkar. F noktası hakkında yorum yapabilir misiniz? F noktası üçgenin acaba ağırlık merkezi olabilir mi? EB kenar ortaydır. Peki CD nedir? O da kenar ortaydır. Dolayısıyla iki kenar ortayın kesiştiği yere biz ağırlık merkezi diyebiliriz. Ağırlık merkezinin özelliği nedir? K'ya 2K olmasıdır. Dolayısıyla burası da muhteşem üçten ya da yarıçaptan 3K 3K olur. FB uzunluğu 6 kök 2 ise EF uzunluğu da 3 kök 2 olacaktır. Bakın buradaki 90'ı da hesaba katarsak AB uzunluğunu bulmamız için K'yı bulmamız gerek. Dikmeden, bakın şu dikmeden dikme inmiş. Öklit yapacağım şimdi. 2K'nın karesi eşittir 3 kök 2 çarpı neydi? P çarpı K'ydı değil mi? Parçaların çarpımıydı. 6 kök 2. 4K kare eşittir 18 36, K eşittir 3.
K buradan 3 çıktıysa bizden ne istemiş? AB neydi? 6K, yani cevap 18 olur. Şekilde diyor ki AB uzunluğu 24 cm'dir. Yarıçapımız 7 cm'dir. 7 cm, TT her zaman diktir. Sonra diyor ki A noktasına, bakın şurada bir A noktasına bağlı bir lastik var. C noktasının ise C noktasına bağlanmış. Fakat C noktası değişken bir noktaymış. Yani C noktası burada da olabilirmiş. Buna göre acaba diyor AC'nin uzunluğu, buna göre jant oynamayacak lastiğin boyu, bakın tekerden bahsetmiyor. Yani burada AC lastik uzunluğundan bahsediyor. Yani ilk okuduğumuzda anlaşılması güç bir soru. Çünkü burada lastik gergin bir şekilde çekilmiş. Bakın AC burada mı daha uzun olur sizce? Yoksa burada mı daha uzun olur? Yoksa farklı yerlerde mi daha uzun olur? İsterseniz bunu bir anlamaya çalışalım. Bu noktanın, A noktasının merkez ve çemberin en arkasındaki en tepe noktasını bulmam gerekir. Yani C noktası burada olmuş olsaydı burada mavi çizgimiz arkadaşlar en uzun çizgi olacaktı. Bundan sonraki çizgilerin boyları yine giderek ne olacak? Kısalacaktır. Dikkat edin. Yine daha kısa, daha kısa şeklinde bir sürü çizgi çizebilirsiniz. C noktasının yerini belirleyebilirsiniz. Ama bunlar arasında en uzunu hangisidir? En uzun olan A noktasının merkezin ve C noktasının doğrusal olduğu anda gerçekleşir. Burası da 7 birim. 7, 24, 25 üçgenini zaten gördünüz. Burası 25'tir. Buraya da 7'yi yazdığınızda, çünkü yarıçap 7'dir. O zaman AC lastiğinin uzunluğu 25 artı 7'den 32 olur. Evet, şimdi bu soruya bakalım. Şekilde diyor iki tane eşit yaylar verilmiş. Bu yaylar eşitse o yaylara bakan açıların da eşit olması beklenir. Bundan dolayı burası ne olacaktır? Açıortay olacaktır. Çapı gören çevre açıdan dolayı burası 90 derece olur. Bakın burası çaptır. Çapı gören çevre açı. O zaman burası da 5 birim olur yarıçaptan dolayı. Diyor ki işte AD uzunluğu 3'ün katı. AD uzunluğuna 3'ün katı yazdım. CD uzunluğuna 5'in katı. Buraya da 5'in katı yazdım. Açıortay teoremini hatırlıyorsanız kolların oranı, yolların oranı diye bir tekerleme söylüyoruz sürekli. 5K burada 10 var. 3K ise burası da ne olmak zorundadır? 6 olmak zorundadır. AB uzunluğunu istemiştiniz. Burada hem açıortay hem de çemberde uzunluk konusunu kullanmış.
Evet, yine bir şekilli sorumuz var. Ben şekli şimdiden çizdim. Bakın arkadaşlar, diyor ki bir sazın içerisinde daire çember çizmiş. Bu çemberin içerisinden geçen saz telleri var. A saz telinin uzunluğu, yani şuradan şuraya olan çember içerisinde kalan kısmı 6'ymış. Bu A teli, bu da D teli. Bunun da çember içerisinde kalan kısmı 6'ymış. B ve C tellerinin uzunluğu ise 8'miş. Buna göre A ve B telleri arasındaki mesafe ne kadardır diyor. Şimdi bakın, yarıçap uzunluğumuz ne kadardı? 5 birimdi. Hemen ben buradan yarıçapı görebileceğim bir köşe noktası seçtim ve hemen 5'i işaretledim. 8'in üzerine dikmeyi indim. Kirişi ne yaptı? 2'ye böldü. 3, 3. Bu şekilde 2'ye böldü. Bakın buranın 3 olduğunu, yine buranın da 3 olduğunu hemen söyleyebilirsiniz. Çünkü kirişler merkeze eşit uzaklıkta olan kirişler eşit boydadır diyebilirsiniz. Bu sefer 6'nın üstüne doğru dikme iniyorum. 3, 3 böldü. Yine 6 birimli kirişin köşesini birleştirdiğimde merkez ile yarıçap ortaya çıktı. Burası da 8 4 olur. Bakın şurası 4 olur. Demek ki şu küçük parçada 1 birim olur. Ne demiş bize? A ve B telleri arasındaki mesafe ne kadardır? 1 birim olarak bulunur. Çünkü buranın toplamı da 4 etmek zorundadır. Bu sorumuzda yine merkez noktasıyla hemen teğet noktasına hemen dikmeyi iniyorum arkadaşlar. OD 4'tür. X uzunluğunu bulmam lazım. Bakın şu indiğim dikme yarıçap olduğu için burası da 4 olur. Buranın 4 olduğunu gördünüz. Hipotenüse baktığınızda 8 olduğunu gördünüz. O zaman burası da 4 kök 3 edecektir. İster Pisagor bağıntısından bunu bulun. İster hocam burada 30-60 derece gizlidir. Bunu bulun. O zaman burası da 60 derece olur. Şimdi x uzunluğunu, yani şu dışarıda kalan şu x uzunluğunu nasıl bulacağız? Hemen buradan şöyle bir şey yapıyorum. F noktasını birleştirdiğimde yine bu uzunluk 4cm olacaktır. Burada da 60, 60, 60 şeklinde bunu yazarız. Değil mi? Buradan eşkenarın dikmesini indiğinizde bu eşkenar tabanı 2'ye bölecektir. 2, 2 diye. Şu uzunluğun toplamı 4 etmek zorundaydı. Çünkü şurası şuraya eşit olmak zorunda. O zaman şurası 2 olduğu için x'e de 2 birim kalır. Çemberin dışından 2 tane T çizilmiş. Bu uzunluk 6 kök 3 olarak verilmiş. Merkezimiz burası olsun. Hemen merkez ile teğet noktasını birleştiriyorum. Siz buradan merkez ile doğrusal bir ifade çizdiğiniz zaman karıncanın pizzanın en uç arkadaki noktasına en uzak mesafedir. Öndeki mesafesine ise en yakın mesafedir. Yani en kısa olan mesafe ön taraftaki mesafedir.
Şimdi bu açıortayın tanımından buraya 30 30 yazabiliriz. Çünkü burası da 6 kök 3'tür. Çünkü burası da yarıçaptır. 60'ın karşısında 6 kök 3 varsa 30'un karşısında ne var? 6 vardır. Yarıçapımız 6'dır. Hipotenüs uzunluğu 12 çıkacağından yarıçapı aradan çıkardığınızda demek ki karıncanın mesafesi 6 birim olarak bulunur. Şimdi bu soruda ne demek istiyor? Diyor ki işte burada bir dik üçgen vermişim. Dik üçgeni verdiğimde şu iki parça birbirine eşitse bu da yarıçaptır, eşit olacaktır. Yani burası 45 derecedir. Burası da 45 olacağından 15'i çıkardım, 30 kaldı. Bakın merkezden AD yayına bakan açı 90 derece olduğu için merkezden baktığında aynen 90'ı yazdım. Peki C'nin köşesi çember üzerinde olduğu için 90'a bakan yarısı kadar 45 derece olacaktır. Hem 30'u görüyorum hem 45'i görüyorum. İkisinin ortasına bir dikme iniyorum. Çünkü 45 ve 30'u gördüğümde yapacağım şeyler bunlardı. 90'ın karşısında 12 varsa 45'in karşısında kök 2'ye bölünmüş hali 6 kök 2 vardır. 30'un karşısında 6 kök 2 varsa hipotenüste 2 katı 12 kök 2 yapacaktır. Şimdi bu soruya geçelim. Çevrel çember verilmiştir diyor. Açılar eşittir diyor. Ben hemen eşit olan açılara alfa alfa ismini verdim. İşte 6'yı gördüm, 8'i gördüm. AC'de 12. Şunu da unutmayalım. AC uzunluğunun ne işimize yarayacak? 12 birim olarak verilmiş. Onu bulmaya çalışalım. Şöyle bir şey yapacağım. Bakın B ile C'yi birleştiriyorum. Bunun sebebi buraya teta yazdığımda karşıdaki yayın ölçüsü 2 teta olacaktır. Aynı açı D köşesi içinde geçerlidir. Yani burası da teta olacaktır. Dikkat ettiyseniz alfa, teta, buraya da şöyle kırmızı bir açı işareti verelim. Yine diğer ABC üçgene baktığınızda alfa, teta tepe açısı yine kırmızı olacaktır. Yani iki üçgenin benzerliği sorulmuş burada. Kırmızı açının karşısında ne var? 12 var. 12'yi yazdım. Kırmızı açının karşısında diğer üçgende ne var? 8 var. Yazdım. Teta'nın karşısında ne var? 6 var. Yazdım. Teta'nın karşısında ne var? X var. Dolayısıyla X 4 birim olarak bulunur. Burada da benzerlik kullandık. X uzunluğunu bul diyor. Hemen ben şekli süslüyorum. 10 birim. Yarıçaplarımızı belirliyoruz. 5'e 5 diye. Yine burası da 5 birim 5 birim diye belirledik. Bunlar eş çemberlerdir. Bunları birleştirdiğinizde arkadaşlar X'in üzerine dik bir şekilde inmiş olursunuz ve X'i iki eşit parçaya bölmüş olursunuz. EF ortak kirişi aşağı doğru indirdiğinizde tabanı ne yapacak? 4 4 diye bölecektir. O zaman şu uzunluk 4, burası da 4 birim olacaktır. Yarıçapı bakın F noktasını merkez ile birleştirdiğimde yarıçapı uzunluğunu buradan bir dik üçgen hipotenüs yaparak bir dik üçgen elde ediyorum.
Dik üçgenden şurası 3 olur. O zaman yukarısı da 3 olacağından kirişin uzunluğu da 6 olur. Bu soruda ise ön yüzü mavi, arka yüzü sarı olan bir çember var, daire var. Bunu katlamış, dairenin yarıçapı ne kadardır diyor. Şu hale geldiyse, bakın geldiyse katlama işinde her şey simetriktir. Yani şu parçayla bu parçanın eşit olması gerekir. Siz şekli tamamladığınızda şunun simetrik olduğunu söylüyorsak ki burası 90 derece olacaktır. O zaman bu ikiye bölünecektir. 4 kök 3, 4 kök 3 diye. Bu durumda şu iki parça da birbirine eşittir. Bakın şunları da birleştirdiğinizde sonuçta siz buraya A diyorsanız, buraya A diyorsanız yarıçap uzunluğu 2A olacaktır. Pisagor'dan A'nın 4 ettiğini, 2A'nın 8 ettiğini görebilirsiniz. Ve yarıçap uzunluğunun da 8 olduğunu söylersiniz. Birbirine teğet iki tane çember verilmiş. Biz hemen ne yapıyoruz? Buna ortak bir teğet çiziyorum bakın. Ortak bir teğet çizdiğim zaman arkadaşlar burası hemen 90 derece oluyor. Ve şu kesişim noktasından şu parçayla teğet uzunluklarının eşit olduğunu biliyorum. Bakın bu parçanın da eşit olduğunu biliyorum. O zaman burası 8 birim, 8 birim. İndiğim dikmede 8 birim olacaktır. Şu 3 dikmenin birbirine paralel olduğunu görebiliyorsunuz. Bunlar paralelse o zaman burası yamuğun orta tabanıdır. 10 artı x bölü 2'den eşittir 8'e. X buradan 6 birim olarak bulunur. Birbirine teğet çemberler varsa hemen merkezler, teğet noktaları her zaman birleştirilir. Birleştirdiğimiz zaman yarıçapımız 5 olur, 5 olur, 5 olur. Buradaki 12 birimi kullanmak için şu parçaya biz R diyelim. Şuraya da R demek zorundayım. Buraya da R demek zorundayım. Bakın şu uzunluğun 12 olduğunu bize vermiş. 12 ise demek ki hipotenüs 5, 12, 13 üçgeninden burası 13. R'miz de 8 olacaktır. R'ye 8 yazdığınızda X'e de 2 birim kalır. Bu soruda arkadaşlar ilk dikkatimi çeken yer şurası 45 derece. Yani şuradaki yayın ölçüsünün 90 derece olduğunu hemen yapıştırıyoruz. Bizden istediği şey tahtanın yarıçapını vermiş 60 cm. Tahtanın yarıçapını hesaba katabilmemiz için bir kere bizim merkezimizin olması gerekir. Merkezi belirledikten sonra 90 derecelik yayı gören bir merkez açı oluşturuyorum. 90 derecelik yayı oluşturduğumda bakın yarıçaplar ne kadardı? 60. O zaman ben buraya 60, buraya da 60 yazarsam bunun hipotenüsü ne olacaktır? 60 kök 2 olacaktır.
Yine birbirine teğet çemberler verildiğinde arkadaşlar ilk yapmam gereken şey şudur. Her zaman merkezler ve teğet noktaları doğrusaldır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Yarıçapımız 3, burası da 3. Şimdi şurası büyük çemberin yarıçapı olduğu için, merkezi olduğu için 6 birim, buranın da 6 etmesi gerekir. Yani buraya da 3 3 yazmak zorundayım. O1'i bilmediğim için ona da x yazıyorum. Buradan diyor ki O1 merkezi çemberin yarıçapını bul. Şimdi ikizkenar üçgenin tepesinden dikme indiğim zaman yine bunu yukarı doğru birleştirdiğimde bakın burası x olur. Şu parçaya da 6 eksi x yazmak zorundayım. Çünkü yarıçap 6 birimse şu yarıçap uzunluğunun 6 olduğunu görün. O zaman dik üçgenden arkadaşlar 3'ün karesi artı 6 eksi x'in karesi eşittir 3 artı x'in karesi. 4 işlemi yapalım. 4 işlemi yaptığımızda arkadaşlar x eşit 2 çıkacaktır. Bu soruda arkadaşlar yine birbirine teğet iki tane çember var. Bu iki teğet çemberi ne yapıyorum? Hiç çekinmeden merkezlerini ve teğet noktalarını doğrusal bir şekilde birleştiriyorum. Küçük çemberin yarıçapına A dedim, A dedim. Bakın büyük çeyrek çemberin yarıçapı 2A artı 2 oldu. O zaman buraya da A artı 1, A artı 1 şeklinde bölüştürebilirim. Yani şurası 2A artı 2 olacak. Yarım çemberin yarıçapı A artı 1 çıktı. Buranın da yarıçapının A olduğunu görüyoruz. Yine buradan dik üçgenden 2A artı 1'in parantez karesi eşittir A artı 1'in karesi artı A artı 2'nin karesi. A'ya 2 verdiğinizde 4, 2 verdiğinizde 3, burası da 5 edecektir. A demek ki neymiş? 2'ymiş. X uzunluğunu sormuştu bize. 2A artı 2'den cevap 6 olur. Bu soruda arkadaşlar hemen teğet özelliklerini kullanalım. AF uzunluğunun 8 olduğunu görebiliyorsunuz. AE uzunluğu 8 ise AF uzunluğu da 8'dir. BE uzunluğu 20 ise BK uzunluğu da 20'dir. KC uzunluğu 22 ise o zaman şu uzunlukta 22 olacaktır. BF uzunluğu. O zaman ben buraya da 22, şuraya kadar 22 eksi x yazmak zorundayım. Yine merkez ile teğet noktasını birleştirdiğinizde dikmeleri görüyorsunuz. Bunlar eşit olduğu için deltoidi gördüm. Yani açıortayın tanımından. Şu uzunluk ne etti? 28. Şu uzunluk ne etti? 42. Açıortayda her zaman şunu söylüyoruz. Kolların oranı eşittir yolların oranına. Bu durumda kolların oranı 28 bölü 42 eşittir 8 artı x bölü 22 eksi x'e. 7'ye böldüm 4, 7'ye böldüm 6. Hatta 2'ye de bölelim. 2'ye 3. 44 eksi 2x eşittir 24 artı 3x. 5x eşittir 20'ye x eşittir 4'e.